Merhaba sayın seyirciler, İbrahim Öztekin ben. Hepinize iyi bayramlar dilerim. Umarım mutlu, güzel bir bayram geçirirsiniz sevdiklerinizle. Geçen bayramda pek bir şey anlamadık çünkü sokağa çıkma yasağı vardı. Herkes kendi evindeydi. Hiç kimse akrabalarını, e, tanıdıklarını ziyaret edemediler. E, biz de neredeyiz? E, İzmir, Narlıdere'deyiz. Biz de dedik bayram sevincimizi burada yaşayalım dedik. Arkadaşlarla birlikte oturuyoruz, bir şeyler içiyoruz. Bir şeyler içiyoruz derken aklınıza kötü şey gelmesin. Ben hayatımda hiçbir zaman içki içmedim, içmem de. Kola falan içiyorum ben. Ee, sessiz sakin bir şekilde geçiriyoruz bayramı. Hani derler ya eski bayramlar yok diye. Açıkçası eski bayramlar kalmamış. Sadece bir tatil olayı var. Başka da bir şey yok. Ee, umarım siz de güzel bir bayram geçirirsiniz. Sevdiklerinizle mutlu bir bayram geçirirsiniz. Ben sizden şuna dikkat etmenizi istiyorum. Lütfen kazaya, belaya kurban gitmeyelim. Yani her bayram neredeyse kazalar oluyor, ölümler oluyor. Acıyla sonlandırıyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Bir de bu sene başımızda bir olay daha var. Koronavirüs var. Koronavirüse karşı mutlaka ve mutlaka tedbirlerimizi elden bırakmayalım. Dikkat edelim, sizden ricamdır. Mesafemizi koruyalım, maskelerimizi takmaya devam edelim. Hiçbir şekilde maskesi, yani kalabalık bir ortamda mutlaka maskenizi takmanızı rica ediyorum. Ee, bu da ayrı bir bela maalesef koronavirüs. Ee, şöyle bir haberim olacak. Biz bir internet dizisi çekeceğiz. Haftalık yarım saat şeklinde e, çekeceğiz. Yarım saat veya yirmi beş dakika. Önümüzdeki günlerde falan her şey belli olacak, tam tekmilli. Ee, dizimizin konusu aşk. Aşk dolu, duygusal dolu bir anlar e, yaşatacak. Çok güzel bir dizi olacak. Hikayesi bile aklımda geçtiği zaman çok duygulanıyorum ben. Ee, güzel bir dizi olacak. Önümüzdeki günlerde fragmanı falan çekeceğiz. Şu anda e, yani hazırlık aşamasındayız. Amatör oyuncularla çalışacağız. İzmir'de ne kadar hani amatör oyuncular falan varsa hepsiyle neredeyse belki çalışabiliriz. Çünkü benim önceliğim her zaman amatör insanlardır. Çünkü amatörler de her zaman kendini göstermek istiyordur. Yani onlara bir ön ayak yap olursa bir insan, hani e, bir yönetmen, bir yapımcı diyelim. Bütün herkes amatör olanlar kendini gösterebilir bence ve iyi bir yerlere gelebilir. Biz de çok profesyonel insanlar değiliz. Umarım amatör oyuncularla çok güzel bir şey çıkarırız. Ee, e, bir haberimiz daha var. Önümüzdeki günlerde bir komedi skeçler falan çekmeye başlayacağız. Komedi skeçlerimizle de sizinle olacağız. Şimdi bunların biraz daha hani e, e, üst düzeye çıkması için kanalımızdaki abone sayısı aşırı bir şekilde artması lazım ki bizim de zararsız bir şekilde biz bunları çekebilelim diye. Lütfen kanalımıza abone olun. Gerekirse sağda solda paylaşın ki biraz e, YouTube'daki abone sayılarımız artsın ki biz de çektiğimiz projelerde zarar etmeden çekebilelim ve e, sizlerle birlikte olalım. Bizim yerimiz İzmir'de. Biz sadece İzmir'de ilerliyoruz. İnşallah bundan sonra sadece İzmir'de ilerleyeceğiz. Hedefim İzmir, artık İstanbul falan e, olayını ben bitirdim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Size tekrardan mutlu bayramlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.